Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şu kaşık ritüelini çok fazla sorun oldu. Ben de detaylı bir şekilde uzun uzun, yani anlayacağınız şekilde anlatmak istiyorum. Bakın ben ocağımı açtım. Şöyle açın biraz beklesin. İyice bir ocak kendisine gelsin. Ondan sonra bu kaşık ve kağıdı alın lütfen. Şimdi arkadaşlar bu aldığınız kaşık ve kağıdı ismini yazacaksınız buraya. O kişinin ismini yazıyorsunuz. Hani aklınızdan geçirmeniz çok önemli. Çok inançlı yapmanız lazım bunu. Bunu inançlı yaptığınız süreçte zaten tutacaktır. Sonra arkadaşlar bize tuz lazım. Bu tuzu alıyorum. Ben bunun üstüne döküyorum. Bakın. İnançlı yapmanız çok ama çok önemli. Bakın tuzumu döktüm. Gerçekten inançlı yaparsanız bu iş olacaktır. Şu şekilde ocağa geliyorum. Kaşığımı şöyle de getiriyorum. Çok basit. Gerçekten çok basit. Hani ocağın kirliliğine bakmayın lütfen. Tatil yerine geldim. Yine de çok isteyen olduğu için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar şimdi aklınızdan geçirin iyice bu kişiyi. Bakın iyice düşünün. Bak nasıl da yanıyor. Gördünüz mü? Aynı bu şekilde yapmanız lazım. Bakın şöyle çekiyorum üstten. İnançlı yapmanız lazım. Sonra bir bardağa su koyuyorsunuz. Bu koyduğunuz suyu aldım kabul ettim diyerekten güzel bir şekilde o kişiyi inançlı yapın ama inançlı yapmazsanız tutmaz. Ritüelin birinci kuralı inançtır. İnançlı olacaksın ki o kişi sana dönsün. Bak nasıl yanıyor. Gördünüz mü? Bakın şu şekilde. Ha. İyice şöyle yakıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ben kusura bakmayın. Suyumu hemen alıyorum. Bakın nasıl yanıyor. Gördünüz değil mi? Suyumu aldım. Şöyle arkadaşlar. O kişiyi düşündükten sonra içine döküyorsunuz. Bakın nasıl çıktı. Aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu da en az 3-5 kişiyle paylaşırsanız daha da özel bir niyetlendi enerjisi. İnşallah sevdiğiniz kişi size dönecektir. Bu çok etkili bir ritüeldir. %100 tutan bir ritüeldir. Sadece inançlı yapmanız lazımdır. Bakın bir kağıt, bir kaşık, bir de bir bardak su lazım. Önce kağıda ismi yazıyorsunuz. Sonra kaşığı ocakta gezdiriyorsunuz. Üstüne tuz döküyorsunuz. İyice bir daha gezdiriyorsunuz. En sonunda suyun içine aldım kabul ettim diyerek döküyorsunuz. Bu kadar da. Takip etmeyi unutmayın. Bu tarz daha fazla videonun gelmesi için takip edip beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.